Konumuz otoyollarda ortalama hız süresi. Şimdi 1 Temmuz'da yürürlüğe girdi bu uygulama. Nedir? Otoyola girdiğiniz anla otoyoldan çıktığınız an arasındaki süre hesaplanıyor. Ortalama bir hız ortaya çıkıyor. Böylece işte ceza yazılacak mı, yazılmayacak mı ona bakılıyor. Buraya kadar tamam. Ama o hızın altında seyredenler de kendilerine ceza gönderildiğini bildiriyorlar. Yetkililerin bu konuyu bir gözden geçirmeleri lazım. Hatta çok hızlı gidip sonra ne olur ne olmaz diye otoyol kenarlarında park edip bir süre bekleyen, bayağı bir süre bekleyen sürücülere ve araçlara da rastlanıyor ki bu da doğal olarak büyük tehlikelere davetiye çıkartıyor.
Emniyet Genel Müdürlüğü ile Karayolları Genel Müdürlüğü arasındaki protokolle otoyollarda yeni bir uygulama başlatıldı. Uygulamayla araçların iki kişi arasındaki ortalama hızları hesaplanıyor. Eğer bu süre ortalama sürenin altındaysa araç sürücülerine ceza uygulanıyor. Hız sınırını %10 ila 30 arası aşanlara 154, %30'dan fazla aşanlara ise 427 lira ceza yazılıyor.
Otoyollarda iki kişi arasındaki ortalama hız sınırlaması uygulaması 1 Temmuz tarihi itibariyle başladı. Ancak süre konusundaki belirsizlikler nedeniyle çok sayıda araç otoyol kenarlarında bekliyor.
Bazı haberlerde otoyollar için sürelerin izin verilen hızla tutturulmasının imkansız olduğu iddiaları bu duruma yol açıyor.
1 saat 11 dakika İzmir Aydın arasında hesap edilmiş. Ben 90 ve 120 kilometre arasında süratle geldiğim halde 1 saat olmadı.
Otoban kenarlarında hep takip ediyorum. Gelen bütün şirket arabaları sağa çekmiş duruyor çünkü adam beklemek zorunda. Dakika tutuyor elinde telefonla.
120 kilometre hızla mı geleceğiz ceza yememek için? Veyahut da 1 saat 10 dakikayı mı bulacağız? Beklemek zorunda kalıyoruz.
Emniyet Genel Müdürlüğü yetkililerinden alınan bilgiye göre ise otoyollarda otomobiller için hız sınırı 120 kilometre. Bu nedenle bu ortalama hızı aşmayan araçların ceza alması söz konusu değil. Bunun dışında bazı gazetelerde ve sosyal medyada verilen süreler gerçeği yansıtmıyor. Bu arada otomobil kullanırken cep telefonuyla konuşmaya ağır ceza yolda. Hükümetin gündeme aldığı önlem paketinde cep telefonu kullanımına, alkollü kullanıma eşdeğer cezalar uygulanacak. Araştırmalara göre akıllı telefonuna bakarak araç kullanan sürücüler kaza riskini en az 4 kat arttırıyor.